Bugünkü çalışmamız samuray şapkası. Kare bir kağıda ihtiyacımız var. Önce köşeden köşeye kağıdımızı katlıyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz üçgenin ortasına aç kapa yaparak bir iz koyuyoruz. Açıyoruz izimizi koyduktan sonra. Sivri köşeleri yukarıya doğru kaldırarak bir kare elde ediyoruz. Sonra yukarıya doğru kaldırdığımız köşeleri kendimize çeviriyoruz. Aşağı doğru inmiş olan bu köşeleri yukarı doğru katlıyoruz. Her defasında kat izi oluşturuyoruz. Daha sonra yukarıya katlamış olduğumuz yeri ta en alttan yukarı doğru kılçık olacak şekilde şöyle minik bir katlama yapıyoruz. Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Origamide muhakkak her şey karşılıklı tekrar ediliyor. Sonra altta kalan iki katın birinci katını alıyoruz. Yukarıya doğru ta tepeye kadar değil, 3'te 1 kalacak şekilde bir parmak aşağıdan katlıyoruz. Doğru kaldırarak bir kare elde ediyoruz. Sonra yukarıya doğru kaldırdığımız köşeleri kendimize çeviriyoruz. Aşağı doğru inmiş olan bu köşeleri yukarı doğru katlıyoruz. Her defasında kat izi oluşturuyoruz. Daha sonra yukarıya katlamış olduğumuz yeri ta en alttan yukarı doğru kılçık olacak şekilde şöyle minik bir katlama yapıyoruz. Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Origamide muhakkak her şey karşılıklı tekrar ediliyor. Sonra altta kalan iki katın birinci katını alıyoruz. Yukarıya doğru ta tepeye kadar değil, 3'te 1 kalacak şekilde bir parmak aşağıdan katlıyoruz. Daha sonra tam ortadan altta kalan fazla olan şu kısmı tekrar katlıyoruz. En altta kalan parçamızı, üçgen parçamızı şapkamızın içine sokuyoruz. Samuray şapkamızı elde etmiş oluyoruz.